Dedim ya, geçmişe bakacağız ki bugünü doğru değerlendirelim. Bakın, yirmi yedi Şubat iki bin on beş Sayın Erdoğan ne demiş? Eğer videosu hazırsa arkadaşlar şöyle bir izleyelim.
Vatanı satmak yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekle olur.
Evet, işler iyiyken söylüyor. Bakın, bu ülkenin birikmiş bütün kaynaklarını heba ettiniz. Bütün rezervleri erittiniz. Yedek akçeleri bitirdiniz. Merkez Bankası'nı dahi borca batırdınız. Yeni kurduğunuz varlık fonu bile şu anda gırtlağına kadar borca batmış durumda. Faiz yakın tarihin en yüksek seviyelerinde. Bakın, sadece Merkez Bankası'nın gecelik faizi, haftalık faiz değil arkadaşlar. Dün hazinenin tam on yıllık borçlanma faizleri yüzde on dokuzu gördü. Bu ne demek? Bu ne demek? Finansal piyasalarda daha on sene boyunca bu kafayla giderse bunlar, bu faiz düşmeyecek demek. Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi bugün on yıllığına borçlanmak istese on yıl boyunca yüzde on dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz faiz ödemek zorunda demek. Dünkü yaşadığımız bu. Enflasyon çift haneye çıktı. Faiz de enflasyon da çift haneye kenetlendi. Çapa attı oraya. Bakın, tarih on yedi Kasım iki bin on yedi. Yine Sayın Erdoğan ne demiş? Şöyle bir bakalım.
Enflasyon şu bu gibi yani yok hıyarmış, yok salataymış filan falan bunlardan kaynaklanan bir şey değil. Enflasyonu doğuran ana sebep faizdir, faiz.
Evet, yani ne diyor? Faiz enflasyonun sebebidir diyor. Yani faizi yükseltirsen enflasyon artar, faizi düşürürsen enflasyon düşer diyor, değil mi? Bu kendi tezi. Israrla, inatla sisteme dayattığı bir tez. Ve bu yanlış tez kaç yıldır Türkiye'ye ağır bedeller ödetiyor. Biz de diyoruz ki, bakın, madem faiz yüksek olunca bu yüksek faiz enflasyonu artırıyor. İşte yeni Merkez Bankası Başkanı görevlendirdiniz iki gün önce, değil mi? Ne bekliyor bu Merkez Bankası Başkanı? Niye hala faiz yüzde on dokuz? Eğer teziniz doğruysa yeni Merkez Bankası Başkanı'na verin talimatı, hemen indirsin faizi. Avrupa'da eksi faiz var.
Neyi bekliyorsunuz? Teziniz doğruysa neyi bekliyorsunuz ya? Hadi yapın bakayım. Kolaysa yapın. Faizi indirin, enflasyon düşüyor muymuş görelim. Faizi indirin bugün. Kur ne oluyormuş? Kur nereye gidiyormuş? Arkasından enflasyon nereye gidiyormuş? Görelim bakalım. Teziniz doğruysa, çünkü doğru diye ısrarla sisteme dayatıyor arkadaşlar, dayatıyor. Hemen yapın o zaman, neyi bekliyorsunuz? E, önceki Merkez Bankası Başkanı talimatınıza varsayalım ki uymadı. İşte yeni birisini görevlendirin. Yapsın. Yeni başkan gelir gelmez daha piyasa açılmadan neyi açıkladı? Dedi ki ben para politikası kurulunu toplamayacağım gelecek aya kadar. Bu ne demek? Gelecek aya kadar faize dokunmayacağım demek. E niye dokunmuyorsun? Eğer Cumhurbaşkanı tezi doğruysa hemen faize dokunman lazım, indirmen lazım ki enflasyon da düşsün. Bakın Avrupa'daki en yüksek faizi uyguluyorsunuz. Dünyadaki yedinci büyük faizi uyguluyorsunuz. Diyorsanız ki, eğer diyorsanız ki yüksek faiz şu anda gerekli, enflasyon düşünce faizi de düşüreceğiz diyorsanız o zaman bu teziniz yanlış demektir. Değil mi? Kaç yıldır bastırdığınız, dayattığınız tez demek ki yanlış demektir. O zaman çıkın bu milletten özür dileyin diyoruz. Kusura bakmayın, hata ettim, yanlış bir tezi dayattım. O yüzden bu ülkenin rezervleri eridi, eksiye düştü. O yüzden yedek akçeleri sıfırladık. O yüzden iki yılda hazinenin borcu ikiye katladı deyin. Ve bu milletten özür dileyin. Bakın başka bir şey istemiyoruz ya. Diyoruz ki, diyoruz ki madem tek yetkili olmak istediniz, madem bütün yetkiyi üzerinizde toplamak istediniz, o zaman bütün sorumluluğu da üzerinize topladınız. Bundan kaçamazsınız. Ve sizin makamınız hesap verme makamıdır. Çünkü bu Merkez Bankası'nın dövizi bu milletindir. Yedek akçeler bu milletindir. Kimsenin babasının malı değildir. Olmaz. Şimdi işte bugün iki seçenek daha sunuyoruz. Çünkü ne yaptık biz? Akçaabat'ta Cuma günü önüne iki tane seçenek koyduk. Merkez Bankası biliyorsunuz geçen hafta Perşembe günü faizi yüzde on dokuza çıkarınca ben Cuma günü iki tane seçeneğiniz var dedim. Ya dedim tezimiz yanlıştı, hata yapmışız, kusura bakmayın deyin, özür dileyin. Ya da Merkez Bankası'na gereğini yapın dedim. İki tane seçenek arasına gitti, yanlışı seçti. Hala faiz yüzde on dokuzda duruyor, bir de kur fırladı gitti. Borsa işte iki gündür aşağıya düşüyor. İki de bir borsayı kapatmak zorunda kalıyorlar daha fazla düşmesin diye falan. Ya iki tane seçenekten gidip yanlış işaret. Bugün tekrar bakın hala fırsat var ellerinde. Tavsiye ediyoruz. Bakın buradan duyuruyoruz. Bugün çıkıp Cumhurbaşkanı dese, bir açıklama yapsa, ya ben yanlışmışım, hata yapmışım, tezim yanlışmış dese, artık ben Merkez Bankası'na dokunmayacağım dese, inanın arkadaşlar kur hemen aşağı doğru iner. Piyasa der ki ya tamam, En azından hatasını kabul etti bari der ya. Ama yapmıyor. Yapmıyor. Bir hatasını da kabul etmiyor ama öte yandan Merkez Bankası'na dönüp şu on dokuzu düşür falan da demiyor. Ciddi bir tutarsızlık var burada. Bakın şimdi gidelim bir başka tarihe. otuz bir Mart iki bin on sekiz. otuz bir Mart iki bin on sekizde Sayın Erdoğan ne demiş? Hazırsa.
Enflasyonun anası da babası da faizdir. Bunun aksini yapmaya kalkanlar da kusura bakmasın, karşılarında beni bulurlar. Faiz zengini daha zengin yapar. Fakiri daha fakir yapar.
Doğru. Doğru. Zaten öyle oldu. Yüksek faiz zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyor.